Arkadaşlar şimdi Ece ile biz bir oyun oynayacağız. Şimdi ben bir tane çikolata sakladım. Bakalım Ece bulacak mı? Ece orada gözlerini kapattı, çağırmamı bekliyor. Ece sakladım, gel anneciğim. Hadi bul bakalım. <laughs> Nerede olabilir acaba? Soğuk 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 soğuk.
Soğuk mu?
Soğuk orası, çok soğuk hem de. Baykuş kız çok soğuk, çok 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 soğuk. Sıcak cak cak cak.
Ama.
Evet orası sıcak, orası soğuk oldu. Soğuk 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 soğuk. Soğuk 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 soğuk. Sıcak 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 soğuk. Sıcak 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 sıcak. Ne oldu? Sıcak.
Arka geldi biz bu yana.
Su iç, su su. Su ver babası, su. Susadı. Genzine mi kaçtı? Evet, Ece'ye bonibon koyduk böyle. Yiyor canı istedikçe arkadaşlar. Şimdi çikolatayı bulursa çikolatayı da hüpletecek. Soğuk anneciğim, çok soğuk. Çok soğuk, çok çok. Soğuk. Ece ne yapıyorsun? Baykuş kız Ece ne yapıyor? Ne yapıyor bu Ece? Çikolatayı niye bulamadı?
Soğuk soğuk olsun soğuk.
Soğuk orası dedim ya. Onu bebeğinin bileğine bağlamıştık anneciğim.
Evet. Evet o artık orada duruyormuş.
Evet.
Baykuş kız bir saniye.
Baykuş kız.
Mesela baykuş kız. Baykuş kız bir saniye.
Bir saniye baykuş kız. Ece bulamadın mı?
Korktum.
Neyden korktun be? Baykuş kızdan mı? Neden?
Çünkü o bana yakılıyor.
Nasıl yakalıyor?
Bak göstermiş.
Göster bakalım.
Yüksekte uçuruyordu beni. Bak.
Sen gerçekten korkuyor musun?
Evet.
Neyden <laughs> korkuyorsun? Baykuş kızdan mı korktun? Patlatalım mı baykuş kızı? E o zaman korkma. Baykuş kız seni patlatabiliriz her an. Ece senden korkmuş.
Korkmadım.
Tamam. Çikolatayı bulamayacaksın herhalde Ece. Sıcak cak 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 cak. Aa buldu. <laughs> Ver bakalım çikolatayı.
Yengem.
Ver bir dakika göstereyim arkadaşlarına. Bakın arkadaşlar Ece... Oh, pardon anneciğim, acıdı mı? Ece çikolatayı buldu. Yaşasın. Şimdi Ece bay bay yap arkadaşlarına, çikolatamızı yiyelim.
Bye bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.